Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mükemmel bir korsan gemimizde diğer korsan gemileri ve zombileri öldüreceğiz. Bu adada böyle gördüğünüz gibi yan tarafımızda hemen yanan bir korsan <laughs> gemisi var. Bu adada böyle zombiler var. Kedicik falan var ama kedicik zombiler gördüğünüz gibi hemen saldırmaya çalışıyor. Oo, şey de var burada, domuz, zombi domuz. Sonra bu gemiyi komple zombiler basmış. Bu gemi yanıyor ama bizim de dostumuz var. Oo, buraya da şeyler gelmiş. Hemen başlayalım arkadaşlar hızlıca. Ama bu sen dostum Villager. Sen komple bize zararsın ya. Komple zararsın ya. Onu öldürdüm arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu hemen içeri birileri girmiş. Bunları da öldürmem lazım. Gemimizi batırmaya çalışıyor resmen. Bunu da öldürelim hemen. Abi Villager sahip çıksana gemiye abi ya. Görmüyor musun? Su alıyoruz senin yüzünden. Neyse hemen diğer gemilere saldırımızı başlayalım hemen. Hayır abi, geliyorlar hala. Hemen sağa çevirdim. Ateş et Villager bari. Batıyoruz resmen ya. Villager toplara ne oldu? Gemideki topları bile batırmışsın Villager ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bunun hali ne böyle? Ateş. Nereye vurduk? Nereye vurduk abi? Yan geminin şeyini vurduk, yelkenini. Ama bizim gemi batmak üzere. Bu nasıl iş ben anlamadım ya. Uf. Acayip kastı şu anda bilgisayar. Hemen kendimize yeni bir gemi bulmamız lazım. Suya düşeceğim galiba. Ne oluyor? Ne oldu böyle? Suya düşeceğim. Suya düşeceğim. Çok kötü yanıyor ortalık. Hemen şurada. Evet arkadaşlar, yeni gemimizi bulduk. Şu anda çok iyi durumda kendisi. Evet, diğer korsan gemilerine karşı hemen bir atak yapmamız lazım ama Villager yine sahip çıkmıyor. Ortalık kırılmaya başladı. Şöyle hemen şurada sabit kalabilirsek hemen buradan Arkadaşlar Megalodon gelmiş. Görüyor musunuz? Bunun ismi Megalodon muydu? Neydi? Büyük bir şey. Hemen hepsini vurmamız lazım. Kaptan sağa dön. Ateş. Uf, çok iyi vurdum. Batırmamız lazım bunu. Zombi istilasında görüyorsunuz değil mi arkadaşlar zombiler hemen sol tarafta. Zombilere doğru isabet almaya çalışacağım. Vurdum. Uf, zombileri gördünüz mü? Uf, alt katından da zombiler çıkıyor. Çok felaket arkadaşlar. Oo, her yeri zombi basmış geminin. Bunu komple batırmamız lazım. İçindeki de hazinelere bakmamız lazım sonra suya dalıp. Komple batırıyorum. Üf. Batmak üzere. Sonra karaya gidip şuradaki zombilerle savaşacağım. Battı galiba. Hemen bizim eski gemimize de zombiler gitmiş olabilir. Onu da batıracağım. Bir kara... Of! Vurulduk, vurulduk, vurulduk. Kaptan kaçır bizi. Kaptan da benim. Pardon arkadaşlar. Bu gemi bitti iş. Hemen suya atlıyorum arkadaşlar. Yüzerek şeye gideceğim hemen.
Bayağı hızlı geldim, evet. Domuzcuk ne haber? Aa, ineğimiz var. Aa, zombi var burada bir tane. Hemen bunu öldürelim. Evet. Aa, domuza bakın ne olmuş. Aa, zombiler saldırmış. Aa, yanlışlıkla domuzu da öldürdük. Aa, şey varmış ya, kendini patlatan. Neydi onun ismi arkadaşlar? Attı burada gördüğünüz gibi. Bütün hayvanlarımız öldü. Çok kötüydü. Neyse, burada bir tane ineğimiz kalmış. İneği sonra kesip yeriz. Biraz ağaç mı toplasam? Bu Megalodon'a bakın arkadaşlar. Bunu biz gemiyle vurmuştuk ya. Şu diğer batan geminin içinde hazine var mı acaba? Bakalım mı bir? Bu zombiler var hala. Bunları temizleyelim bari gelmişken hemen. Bu yanıyor. Bunu söndürebilir miyiz acaba? İyice batıyor. Söndürelim bari şuraları. Gemiyi kurtarıyoruz resmen ya. Daha demin biz batırdık. Şimdi biz geri söndürüyoruz değil mi arkadaşlar? Oo, alt kat komple yanıyor. Burayı nasıl söndüreceğiz? Söndürebiliyormuşuz bu arada. Yangın tüpümüz full çünkü. Aha, buradan yanıyor bu sefer de. Burayı da söndürdük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gemiyi kurtaramıyoruz. Her yeri yanıyor. Evet, kurtardık galiba. O <laughs> bizim vurduğumuz zombinin cesedi buraya yapışmış galiba. Diğer gemiye bakalım ne var burada. Evet arkadaşlar, geldik buraya. Oo, burada kim var arkadaşlar, gördünüz mü? Zombi burada. Gerçekten intikamımızı almalıyız. Öl, öl. Ne oldu bu? Işınlandı mı? Zombi kayboldu arkadaşlar, gördünüz mü? Nereye gitti acaba? Bizim gemimize gitmiş olmasın. Gidip bakacağım şimdi yüzerek. Evet arkadaşlar. Gemimize geldik. Gemimiz biraz harap olmuş ama.
Wait, wait, wait.
Oha arkadaşlar, şuna bakın, kim var burada? Enderman değil mi bu? Enderman gelmiş arkadaşlar. Bunu nasıl yapabiliriz? Minigun'la vursam mı acaba? Ya da topla vuralım bunu biz bence. Enderman'ı vuruyorum arkadaşlar. Ya da bir gidip bakalım, bize belki saldırmaz. Dostçadır belki buradaki. Saldırır mı acaba? Aa, zombi de var burada arkadaşlar. Enderman ve zombinin ilk defa beraber geldiğini görüyorum ben. Siz gördünüz mü hiç? Bakayım. Ne haber dostum? Saldıracak mısın? O saldırıyor. Canıma bakın arkadaşlar. Canıma bakın. Az kalsın ölüyordum. Sen şimdi görürsün. Ben bir suya atlayayım, sen yüzemiyorsun zaten. Atladım. Enderman ışınlanmadı değil mi arkamızda? Görürsünüz şimdi. Herkes bizi çok iyi tanıyor değil mi arkadaşlar? Yüze yüze gidiyoruz şimdi. Geldik. Sen daha demin bana saldırmıştın değil mi zombi? Yakala o zaman. Uf. <laughs> O kadar güçlü bir bombamız var ki arkadaşlar. Bilgisayar konusu. O ne oldu ona, böyle paramparça oldu resmen. Şunu gidip yakından bakalım hemen.
Uuu, arkadaşlar yakından bakmaya geldik haline. Oo, ne olmuş buna böyle? Paramparça olmuş. Parçaları yerde. Enderman, sen de saldırmak ister misin bana? Ne der misin? Enderman kendini dağa taşa vurdu arkadaşlar. Ne bakıyorsun lan? Neye bakıyorsun oğlum? Akıllı ol bundan sonra, tamam mı? Bundan sonra bize sataşma. Elmas kılıcımız var. Aa, sen ne yapıyorsun dostum burada? Ruski değil miydin lan? Aa, şu, ooo, Vatoz'da şey var burada arkadaşlar. Köpek balığı. Şimdi gidip topumuz... Oğlum ne yapıyor burada ya? Hemen gidip buradan topumuza bunları ateş edelim değil mi? Evet, geliyor. Bam. Şu önümüzü bir temizleyelim şimdi. Bunu yaklaşalım hatta gemimizde ya. Gemimiz biraz hasar aldı ama. Geliyoruz. Çapraz gitme. Evet. Şimdi hemen yanında duruyoruz. İlk önce hangisini vursak acaba? Dur. Geldik. Topumuzu alıyoruz hemen. Hop. Ne haber köpek balığı? Ateş. Aa, şey de var burada. Neydi bunun ismi ya? Ahtapot. Ahtapot bitti. Köpek balığında sıra. Köpek balığını da mahvediyorum arkadaşlar. Mükemmel atışlar gerçekleşiyorum bence. <laughs> Aa, gemi yanıyor. Bu gemiyi biz batırmamış mıydık ya? Heh, şimdi tam olarak battı. İçinden zombi falan geliyor sonra. Bence mükemmel atışlar yapıyorum.
Because I'm fighting.
Tamam, hemen. Sen ne yapıyorsun lan burada? Hemen gidelim arkadaşlar, bakalım son hallere. Ahtapotun işi bitmiş. Köpek balığının işi çoktan bitmiş. Gördüğünüz gibi. Uf, elmas kılıç bile delemiyor bunun zırhını. Bu çok güçlü bir şeymiş. Demek ki o topumuz olmasa bizi öldürürmüş bu. Neyse ki arkadaşlar bütün sorunlarımızı hallettik. Buraya bir şey batmış. Buraya ne batmış bilmiyorum. Hala bir tane ineğimiz var. Aa, domuzcuk ne yapıyorsun burada ya? Domuzcuk battı. İnekçik. Lan zombi kalmış bir tane. Git. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna burada geldik. Köpecik. Köpecik kendine gel. Köpüş. Köpüş kendine gel köpüş. Yüz biraz hadi. Bu kim? Domuz burada ne yapıyor? Ağacı mı yemeye çalışıyor? Gel kurtarayım seni. Biraz sıkışmış galiba bu. Kurtulmuyor. Ne kadar güçlü bu. Gemimizin de sonuna geldiğine göre böyle videoların gelmesi için videomuzu beğenip like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.